We're beautiful.
Evet hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft, ne Minecraft ya? Clash of Clans'ın yeni bir bölümüyle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Tek başımayım tabii ki de. Kışlalarımda ne var? Bunlar var. Toplayalım. Taş kutusu var mı? Yok. Evet varmış. Ben de o sırada hemen savaşa gideyim. Evet, biraz iyi adamlar arıyorum. Şimdi bu adamın Şimdi biz bu adamı rahat alırız da yok. Parası az. Para arıyorum arkadaşlar. Buradan da internet pek güzel çekmiyor. Ne yüklüyormuş? Tamam. Neyse. dokuz bin abi ya, yanlışlıkla geçtim. Tamam tamam, iyi ki Tamam, Klan Kalesi'nde de bir şey yok arkadaşımızın. O zaman şuraya pay edeyim şunları. Şöyle. Şuraya bir sıra ve şuraya da bir sıra. Ondan sonra hemen şuraya şu şekilde. Asıl yer ben şuradan da alacağım. Evet. Şuraya koyalım. Şu köşede kuytuda bir şeyler varsa. Şimdi yaklaşık bir üç bin dört bin aldık. Evet, şu an iyi gidiyoruz. Bir yıldızımızı aldık. Ee, evet. üç bin, üç biner ve sekiz yüz kırkta ganimet şey bonus aldık. Hemen şunlar olsun. Ben de o sıra etraftan bir şeyler kaldırayım. Bir şeyler yükselteyim. Şimdi elli bin iksire ne yükseltebiliriz? Goblin'i yükseltmeyeceğim. Laboratuvarı yükseltelim. Çok az iksirimiz kaldı. Biraz altın da harcamak istiyorum. Bu üç, bu üç, tamam. Bunu yükseltelim. Allah'ım, dışarıda ne oynuyorsunuz ki o kadar bağırıyorsunuz ya. Üf. Ee, bakıyorum. Havanı yükseltebiliriz. Ve havanı yükselteceğim. Havan işimize yarar.
Evet, şu an üç inşaatçımız da görevde. Nelerde? Kısa süren bir şey değilse bir iksir tut, tamam. Laboratuvar havan. En yakın bir saate bitiyor. O da iksir toplayacak. O zaman da zaten videomuz çoktan bitmiş olur. Arkadaşlar pazartesi günü büyük ihtimalle video gelemeyecek çünkü İstanbul'dan gece geleceğim. Ya İstanbul'a gideceğim. Ama belki gelebilir yani. Yani belki gelebilir. Elimi çabuk. Ben hemen bir tane şey yapmak istiyorum. Ha bu arada ben hemen şunu kendi klanıma almak istiyorum. Ondan sonra işimiz kolay. Ben şuradan bizim klanı bulayım. dört seviye, beş seviye, tamam. Bu herhalde. Bakayım Canberk Ali, Canberk. Mali Kerem yok, bu değil. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Bulabilirsek. Belki dörttür. Tarık bana yalan söylemiş olabilir. Şimdi şu dörtlüye de bakacağım, dört seviye olana. Yok. Bu. Bu da değil. Neyse ben bunu sonra hallederim. Evet. <coughs> otuz altı askerimiz olmuş. O zaman bu videoyu burada bitirsek mi? Zaten bu videoda damga vuran şeyleri yaptık. Bence gereken şeyleri yaptık. Çünkü havan yükseliyor artık. Daha güçlü bir savunmamız olacak ve hemen ben yeni düzeni yapmak istiyorum. Şu şekilde bakalım, tamam. Tamam, özür dilerim. Ses kötü geldiyse özür diliyorum. Şimdi ilk bunu bir ortaya koyalım. Şunu keşke kaldırırsam. Şimdi biraz şöyle falan. Ha, tamam. Ondan sonra hemen şunu şuraya. Şunu da şuraya koyalım.
Buraya da bir iksir deposu. Başka bir şey mi koysam buraya? Kaldır. Bunu, yok tamam, bunu kapatalım bu şekilde. Bir saniye. Kaldır ha. Şuraları açalım. Şuralara bomba koyalım. Ondan sonra şuralarda yaylı tuzak. Ondan sonra etrafını donatalım. Şu şekilde hemen. Ondan sonra iki seviye. Kaldır. İki, iki seviye ha. Kaldır. Ha, tamam. Allah'ım ya. Bir beceremedim. Hı. Tamam, bunu yaptık. Önemli olan yeri hallettik. Şimdi şuraya. Dur. Buraları olmaz, kaldır. Şuraya bir tane top. Bunu buraya koyalım. Ortasına yine bir top. Tabii bu duvarlar bize daha az geldiği için bunları kaldırıp kaldır, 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 kaldır ve aga kaldır ve kaldır. Aga sırayı seç kaldır. Sıra seç kaldır. Sıra seç kaldır. Sıra seç kaldır. Kaldır. Şimdi şunları şu şekilde yapacağım. Hı. Şu şekilde. Şuraya şuradan da şu şekilde çekelim. Kaldır. Allah'ım çok beceriksiz. Hı, tamam. Şu şekilde. Şunları da şu şekilde koyalım. Ondan sonra hemen yanlarına da şunlar. Valla bu bayağı savunmacı bir düzen oldu bence. Kaldır, kaldır. Çok profesyonel olduğum için bu konuda.
Kaldır. bir, iki, üç, dört ve bir, iki, tamam. Bir tane de şuraya koyalım. Evet, gayet değişik ve güzel bir düzen oldu. Şimdi yavaş yavaş bunları dizebilirim. Valla ben de bunları şimdi rastgele dizeceğim, bakalım nasıl olacak. Adamlar yüzde yüz almakta zorlansın biraz. Şöyle değişik bir düzen. Evet. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şurada ha. Şurada şurada. Tamam. Kaydet diyelim. Tamam. Şimdi bu düzenle biraz idare etmeye çalışalım bakalım. Ne kadar askerimiz var bu arada? kırk dokuz tane askerimiz var. O zaman arkadaşlar bu bölümde bu kadar. Günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.